Niye biz reklam oynuyoruz gerçekten? Niye? Gerçekten niye oynuyoruz reklam? Öldüm lan. Öldüm ya. Reklam izlemek zorundayım ya. Oh no yaptı. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Senden bir tam olmaz olsun reklam. Kafayı yiyeceğim artık, bu ne? Kafayı yiyeceğim resmen. Kafayı kafayı. Lan gel artık gel. Oha! Hayata geri geldim. Oh. Sonic eşyalarını alıp geldim. Tatile. Mis gibi tatile geldim. Oley oley. Savaş varmış, ne varmış, ne yokmuş. Savaş mı varmış, ne yokmuş. Savaş mı varmış, ne yokmuş. Sabah mı varmış? Sabahtan beridir e, e, ne var? Tatile gelmişim, ne yokmuş, ne yok, ne varmış, ne yokmuş, ne varmış diyorsun. Oo bak bana geleyim deme. Oh, oh. Ne yaptım lan? Nasıl geçtim oradan? Lan baba piri olmak için. T. Bunu kırmazın gerekiyor. To kırptım. Bu şarkı da ne ya? Çok güzelmiş bir de ya. Birazcık kötü sanki. Ölümcü şarkısına çok benziyor. Mezar şarkısına çok benziyor. Birisi ölme şarkısına çok benziyor. I see you şarkısına çok benziyor. Nova şarkı geri geldi. Bak geleyim deme. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İnşallah dördüncü bölümüne geçeriz ya. Bu dördüncü bölümü daha zordur bu arada. Üçüncü bölümü daha zordu. Ben denemiştim siz yokken.
Yorumlar kısmına bak bakalım. Sizin biliyorum. Şimdi, Shin Sonic mi de e, Nova Sonic mi? E, Shin Sonic diyenler e, like atsın. E, Nova Sonic diyorsanız e, like e, yorum yapın. Kaybettim. Üçüncü, so, so, üçüncü bölümü çok zormuş. Hayır. Hayır.
My name's Harry. Today we'll be looking at a game called.
Senden olmaz olsun senden.
What is this game about?
Senden bir senden olmaz olsun senden.
Uh, yeah. What?
Senden bir olmaz olsun senden.
Easy peasy. How do you open this gate? Oh my gosh.
Senden bir tane olmaz olsun.
It works. Let's go. There's a face.
Bin kere senden olmaz olsun.
There's a face? Nuh-uh, you're lying. Oh my god, it is.
Senden bin kere olmaz olsun he.
Yo, there's doors here. Wait, what? I can't get in. No. Wait, what?
Senden bin kere olmaz olsun.
Let me get in. No, what is that?
Senden bin kere olmaz olsun bu oda. Bin kere. Bu arada iki. Bir. Hadi. Bir, bir. Hadi oyunu değiştirecek mi yoksa? Hadi bakayım oyunu değiştirecek mi yoksa? <laughs> Yok yok şaka yaptım. <laughs> Sega'na başlayacağım şimdi. Tıt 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 tıt. Çok eğlenceli lan. <laughs> Küçüklüğüm oyunu ya. <laughs> Çok sevdim bu oyunu. Oha! Birinci bölümü geçemedim ya bunu. Tekrar <laughs> hayata geri gelsem. Mantıklı değil mi? Reklam. Dı dı dı. Senden bin kere Allah olmaz olsun. Senden bin kere. Senden bin kere olmaz olsun. Senden bin kere olmaz olsun. <laughs> Hadi oyuna devam edelim.
Sonic. Ya Sega'na başlayacağım şimdi Sega'na. Dın dın dın. Du, di, du, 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 du. Lan. Az önce böyle konuşmadı mı? Gerçekten böyle koşuyor. Niye böyle koşuyor anlamadım. Normalde böyle koşması gerek. Böyle daha hızlı olur. Daha hızlı olunca takla katıyor. <laughs> O nasıl takla katış oğlum? Yapamazsın. Açar kardeşim onu. İterler. Ee, şimdi ona zarar. Kakayı denersen yap, yaparlar. O da kakayı denersen. Kakayı denersen yap, iterler. İçinden geçerler. Rahatsız oluyor. Millet. Bak gerçekten böyle koşmasını anlamadım ben. Yorumlara yazsanıza ben anlamadım. Niye böyle koşuyor anlamadım. Siz söylesenize ben bilmiyorum. Ben e, niye ben bir... Oo, be, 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 be. Seni öldürmem gerekiyor. Öldürmem lazım gerekiyor. Oy. Aa, lan. Senin var ya, ben senin içinden geçerim yemin ederim. Tek ayak üstünde dur. Tek ayak üstünde dur. <gasps> Aa! Ölüm bastım.
Dolap buldun mu?
Yok.
Onda ne bela kıyırıyor? Kapat.
Hı.
Kapattın mı?
Yok kapalı değil anne. Hala kapalı değil anne. Arkadaşlar. Segana başlayacağım şimdi Segana.
Bağla kıyırma tamam mı?
Birinci bölüm. Hadi bakayım. Ne oluyor lan? Hayvan. Hayvan bir tanımın tüfek bir, bir tane yumruk attı bana. Headshot çekti. Videomuz bu kadar. Şaka yaptım, bu videomuz bu kadar değildi. <laughs> Videomuz bu kadar değildi arkadaşlar. Şaka yaptım. <laughs>
This is My Little Monster. You can hatch one and even give them a name.
Ee, ta karnenizi görmek istiyorum. Yorum. Ne takdir mi aldınız? Kaldınız mı yoksa görmek istiyorum. Bu arada e, çalışmakla alakalısı yok. E, ne alakalı yok. E, sadece e, beyniniz büyümeniz gerekiyor. Ne alakası var? Video bu kadardı.